Hoş geldiniz çok değerli kadim takipçilerim. Bugün Unmourned adlı bir korku oyunun demosunu oynayacağız. Unmourned yas tutulmamış anlamına geliyor. Yani şöyle bir düşününce biri ölmüş, kimse de arkasından ağlamamış. Büyük ihtimalle oyunda bizi ağlatacaklar ama demo olduğu için umarım bizi tatmin eder. Beyaz daire zar zor görünene kadar parlaklığı ayarlayın diyor. Şu an çok karanlıkta olduğum için bana net hala görüyorum ya. Bak şu an çok zorlanıyorum görmekte. Aşırı ama oha hiç gözükmüyor. Karanlıkta oturun siz de görürsünüz abi. Ben böyle yapacağım. Başlayalım. Oyunumuzun neyse konuşmayacağım zaten izliyorsunuz. Bu asansör kablosu mu ne bu? Codebros sunar. Codebros Studio sunar. Ha, neyse. <laughs> Bu ben miyim? Anahtar. Birileri ağlıyor, birileri hani yas tutulmuyordu.
What is wrong with you? Why are you doing this?
Senin neyin var? Niye bunu yapıyorsun? Bizim hareketlerimiz biraz sadomazo bir düzenek kurmuşuz lan biz. Zaten masadaki kanlardan da anlamalıydık ki öyle bir şey olduğunu. Ben niye böyle gereksiz bir çıkarım yaptım? Bu kan çok kurumuş ya bu. Ha. Oğlum biz katil miyiz lan biz? Oğlum çocuk lan o da. Ya şimdi bu kurban etme değil. Tamam mı reis? Bu bayağı bildiğin infaz yani. Bu kurban etmenin bile bir adabı var. Ne bileyim böyle bir ateş yakarsın, resim çizersin onun içinde. Bu adam asmacı oynuyor lan. Okey. Ah, ah, ana kafamı vurdum lan. Ah.
Of, yataktan mı düşmüşüm ben? Ne oldu? Oğlum çok sert vurdum kafamı ya.
Thank God. It was a nightmare.
Oh, kabusmuş. Gideyim de bir bardak su içeyim. Görev yok mu? Tutorial yok mu? Neyin peşindeyim ben? Yani kendime verdiğim su içme görevi dışında çek, sürükle. Sürüklüyorum. Oğlum bu çok karanlık la ha. Ha oğlum şey ışık varmış lan. O odamı dünya günü ne var lan odamda? Peçete. Ben çok dağınık bir insan mıyım ya acaba? Ha? Ben uzun süredir bu evde yaşıyorum. Hiç toplamamışım galiba evi. Hiç umurumda değil ki. Taşınacağım mı ben? Ne?
Something's wrong with this place. Maybe I can find something about the previous owners in the basement.
Ya anam. Reis kim bilir kaç gündür burada kalıyorsun. Yani bir gece kabus gördün, uyandın, bunu mu hissettin yani? Bodrum katında önceki akıl sağlığı seviyesi, karakterin akıl sağlığı oyunun en karanlıkta çok uzun süre durma, karakterin akıl sağlığı, ışıkları yakacağım o zaman. Karakterin akıl sağlığı sağ alt köşede gözünün her gördüğüm odada ışığı açmam gerekiyor bundan sonra. Şöyle bir bakalım. Ha? Kapı kapandı lan. Alo. Benden başka birisi mi var burada acaba? Abi parlaklığı o kadar azaltmışım ki ışık sönünce hiçbir şey görmüyorum ki korkayım. Biri mi vardı? Neyse ya aman devam. Açılın. Bana acil ışık lazım ya. O karanlık. Akıl sağlığımı kaybetmek üzere. Buradan geçemiyorum. Akşam yemeği 2 kişilik hazırlanmış. Niye acaba? Allah Allah. Diyorsunuz değil mi? Abi nasıl oyun oynuyorsun? Korku oyunu böyle mi oynanır? İnsan biraz tedirgin olur. Tedirginlik yaşar. Şimdi yaşıyorum şu an. Evet, o çok istediğiniz bodrum katına artık geldim nihayet. Karşımıza bir şeyler çıksın istiyoruz değil mi artık? Şöyle bir bağıralım. Çığlıklar, yardım çığlıkları.
23rd, 1968.
Zorlu bir aydı. Emma ile zor zamanlarla karşılaştım.
It's been a difficult month. We faced challenging times with Emma.
Challenging times with Emma. However, I'm trying to stay strong for all of us.
Ancak hepimiz için güçlü kalmaya çalışıyorum. Bunun da üstesinden geleceğiz.
We will get through this.
Ne oldu? Ne oldu? Boyut mu atladım? 23 Aralık 1900 şeye mi gittim?
Bu bizim ev. Ama ışıklar yanıyor ve dizaynı değişmiş. Yaşanabilir bir ev haline gelmiş. Oğlum bizim yaşadığımız ev ev değilmiş lan. Biz nasıl yaşamışız lan bunca zaman bu evde? İşte mirassa demek ki insan bir şekilde yaşıyor abi. Restorasyona da parası yoksa muhtemelen ben başladığım odaya geri dönüyorum böyle salaktan. Onu hissetmişsinizdir. Gidecek başka yer bilmiyorum çünkü. Şöyle evi arıyorum.
Leave me alone!
Adam kafayı yemiş. Oğlum leave alone diye bağırıyor. Acaba gerçekten leave mi yapsak?
Nathan?
Kocacığım iyi misin?
Nathan?
Biz kadınmış. Kocam.
Kocam da kocam, paşam da paşam.
Nathan?
Oğlum bir ses ver. Ananın.
What do you want?
Is everything okay?
Yes, everything's fine.
Adamın halini hattını soruyoruz. Adam bize çemkiriyor. Deli. İçeride kimle konuşuyordun sen? Aa, kesin başka bir kadın var. Ha, benim çalışma odam da ta şeyde, bodrum katında şey yapıyoruz. Ama evin içinde kendime ait bir oda olmasını gayet beğendim. Yani kendime has bir çalışma odam var. Ne kadar... Ne yaparsan yap lan üst katta. Hiç kapıyı da kilitlerim. Oh, otururum akşama kadar burada. Mis gibi devam edelim. Günlük <laughs> bir koparılmış çizgili defter yaprağına tuttuğum günlüğe devam ediyorum. Hani gerçek bir kitap bile değil. Bir günlüğüm olsaydı belki.
About Nathan, he's been acting very weird lately.
Daha önce birkaç defa biriyle konuşuyormuş
I've heard him several
Several times talking to himself as if he was talking to someone.
gibi kendimi konuştum. Kendi kendine değil, biri olabilir odada diyorum.
He's also become very aggressive, and I'm starting to feel scared around him.
İnsan onun korkuyorum. Bodrum'da oğlum, psişik miyiz lan biz, mektubun devamını yazdık lan. Baksana doldurdum lan kağıdı, kağıt yarımdı lan. Oyunumuza ufak bir nefes molası veriyoruz. Çünkü biliyorsun bu koca YouTube evreninde hayatta kalmak kolay değil. Ve bazen algoritmanın bizi sevmesi için bir beğeniye ve bir yoruma ihtiyaç duyuyorum. Eğer hala buradaysan aşağıdan kalbe dokunup bir tane de yorum bırakır mısın? Teşekkür ederim. Abi şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Öyle boş boş yürüyorum. Radyo açıldı lan. Allah Allah. Kapatacağız galiba ama oğlum.
Tamam. Paranormal olaylar başladı. Akıl sağlığımız yerinde durmuyor. Ne olacak hiç bilmiyorum. Ananı. Tüylerim diken diken oldu lan. Kim o? Bu saatte gelen kişinin hayırlı bir iş için geleceğini düşünmüyorum. Bu ne lan? El izi bırakmış. Reis çoktan içeri girmiş zaten. Kapıyı açmış. İçerideki tarafa elinin izini yapıştırmış ki ben içerideyim diyor zaten. Biri mi var? Bir şey mi geliyor? Ne oluyor lan? Mesela şimdi çok sessiz oldu. Mesela bir anda insanın arkasından bir şey gelecekmiş. Gelecekmiş gibi hissettiriyor mesela burada. Biri kesin buralarda bir yerde var. Ben yukarı çıktığımda böyle zort diye çıkacak. Sonumu geciktiriyordum. Ta ki bir anda cesaret geldi. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Kesin yukarıda zaten. Ne zaman yukarı çıksam bir şey oluyor. Bu ne lan? Biri kanaya kanaya bu taraftan gitmiş. Ben dedim içeri girdiler diye de yukarı çıktığını düşünmemiştim. Merhabalar. Çamaşır makinesine sak. Ya abi bu kapıların vidaları niye gevşek sürekli ben içeri girince zart zank diye kapanıyor ya. Of ne bu? <clears throat> Ananı. Of. Ben anlamıyorum ki. Şu kenara geçiyorum bakıyorum duvar mı yaratık mı anlamıyorum. Yanıma gelince anlıyorum. Bu karanlık bu ne bu kadar karanlık ya? Gotham'da mıyız biz ya?
I need to get the fuck out of here.
Kardeşim o kadar içimden geçen bir cümle kurdun ki gerçekten ben de oyunun bu kısmını bekliyordum. Hadi dediğini yapalım ya. Aç kapı nerede? Kapının kolunu bulamıyorum. Kapının kolu yok. Sürükle. He, hala kilitliymiş, daha yeni açıldı. Ya normalde ben korku oyununu yalnız başıma oynamam. Muhakkak yanımda biri olur. Onun korkusundan beslenirim. Niye? Ortam biraz gevşek olur. Çünkü böyle goy goy döner. Ben korkuya mesafeli dururum o oynarken. Hadi sen oyna ayağında. Çünkü korkan birine şey demek insanı güçlendiriyor. Ya abartma lan. Ama mesela şu an ben kendimi siz duymasanız da içten içe telkin ediyorum. Lan.
Görev işe yaradıysa kafamızı duvara vurayım. Evet, abla bizi yakaladı ve 1968'lerin kütüphanesine tekrar bizi getirdi. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We Dikkatimi başka yöne çekmeye çalışıyorum ki şu anda bu gerginliği atabileyim. Abi görevde yine sadece ailene dair bir bilgi bul diyor. Geçmişine dair ama ne arıyorum? Anahtar mı arıyorum? Kitap mı arıyorum? Heh, gazeteymiş. Bak Allah'ın işine bak. Gördün mü? Onca kitap var. Tarih kitabı var, bir sürü kitap var ama aradığım bilgi gazetede. Oğlum gazetede yazıyorsa eğer bir bilgi, bu cinayet haberi falandır o zaman.
Family went through this.
Öyle değil mi?
Hold on, that's my house. Looks just like the dream I had. The family in the picture used to live here. What happened to them? Why are there three doors in the hallway?
<clears throat> I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Tough and easy to prove. I know you are not fool. Gördünüz mü? Korkmadım. Kütüphaneden kaçmak için bir anahtar bul. Bir mi kovalıyor? Ya abi bir anda böyle biri kovalayacaksa... <gasps> Nasıl kaçacağım ki zaten dibimde. Oğlum yanlış yoldan. Ben nereden bulacağım anahtarı ya? Oğlum hiçbir şey de görmüyorum ki. Peşimde biri var, onu biliyorum. Sakin olmam lazım. Her yere bakıyorum. Bu sefer onun tersi yoldan gittiğim için aramızda bayağı mesafe olması lazım. Anahtar neye benziyor ya? Küçücük anahtar. Ne yaptınız lan anahtarı? Kitap ayıracı olarak mı kullandınız? Nerede? Nerede? Aa, yaklaştı. Ah, anahtar buldum. Ama o da burada peşimde galiba. Ya çok yaklaştı bana. Kalbim attı çünkü. Burada kapı vardı az önce. Nereye gitti? Kayboldum. Göremiyorum kapıyı. Oğlum çok karanlık. Heh. Oo, ben dedim. Abi ben farklı dimensionların peşimizi bırakmadığı bir evrendeyiz dedim. Regular Show izliyor musunuz? 1800'lerin selamı var. Öyle miydi o replik ya?
1980'ler aradı. Cep telefonlarını geri istiyorlar.
Bu dakikadan sonra işlerin çığırından çıkacağını bildiğim için aklıma bütün komik unsurları getirmeye çalışıyorum. Hatta ben bir tane çilekli kekstra yiyeyim ya. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum öyle bir yere geldim ki bu yol nereye gidiyor? Hiç bilmiyorum. Oyun kasıyor arada bir de, bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten boşluktayız. Tünelin ucu bombok bir yere çıktı. Gelmeyin. Arkadaş yine ışıklarla oynuyor. Ha, bir şey anlatmak istiyorsan gel anlat, değil mi? Anahtar buldum. Bu karanlık yola gerçekten gireceğiz. Girdik. Bir anda arkamdaki tablodan çıkacak, böyle fırlayacak, böyle beni alacak, yakalayacak değil mi? Ha. Ha. Ama yine daha inanın hiç inanmıyorum. O kapıdan geçtiğim an çıkacak o tablodaki, gelecek, yakalayacak. Ne oluyor? Reis yani gerçekten böyle bir tuzağa düştük mü ya? Ben dedim ama bak ilk başta oyunun alın başına ben ayin mum dedim, ışık dedim. Bir tek çember eksik. Çemberi de gelip çizecek galiba. O çıkılmıyor da ha. Aynaya dokunamıyorum. Dışına da çıkamıyorum çemberin. Tuzağa düştük. Yani. Bir şey yapmam gerekiyor mu ya? Abi teyzenin gölgesi yavaş yavaş geliyor. Neyse o gelene kadar ben size bir kapana kıstırılma anısı anlatayım diyeceğim ama öyle bir anım da yok ki ya. Aa, oğlum bu kadar da yavaş yürümezsin ya. Ben şimdi bunu bekleyecek miyim gerçekten? <laughs> Evet. Sanırım hani böyle şey ya, jump scare geliyor yürüyüşü bu. Hani jump scare gelecek. Hani bol bol bir nefes al. Bir anda abla üstümüze atlayacak. Hazırım. Çalışmıyor. Ne oldu? Mumlardan biri mi söndü? Yo. Ablacığım? Ne o? Hiçbir şey olmadı. Ha, hazırdım. Ha, hazırdım. Korkmadım. Ya of, oğlum, o kadar ne kadar uzun bir oyunmuş ya. Kapılar açılıyor, geçiyoruz. Başka nereye gideceğiz? Ah, ne demek, ne demek. Yani son saniye ablanın ruhu şad olduysa eğer.